Elif nasılsın? İyi misin?
Kütahya'nın Hisarcık ilçesinde jandarma ekipleri çocuklara jest yaptı. Çikolata ve meyve suyu dağıtıp çocukları araçlarıyla gezdirdi.
Gelin bakalım.
İlçedeki bir grup çocuğun kendilerini ziyaretine duyarsız kalmayan ilçe jandarma komutanlığı personeli Yeni Doğan Mahallesi'nde çocuklarla bir araya geldi. Koronavirüs sürecinde yasaklara uydukları için çocuklara teşekkür eden jandarma, tedbirlere uymaları halinde virüsün ortadan kalkacağına dikkat çekerek evlerinde kalmalarını söyledi.
Evimizde kalarak, maskemizi takarak, sosyal mesafe kurallarına uyarak,
Kişi, kişisel eşyalarımızı birlikte kullanmayarak.
evet hijyen kurallarına dikkat ederek bu şekilde tedbirlere hepimiz uyarsak ne olur? Virüs ortadan kalkar.
Ekiplerden sonra çocukların isteği üzerine velilerinden izin alarak araçlarıyla çocukları mahalle içerisinde bir süre gezdirdi. Gezinin ardından çocuklara çikolata ve meyve suyu ikram edildi. Çocuklar bu jest karşısında asker abilerine teşekkür ettiler.
Jandarmaya bindiğim için çok mutlu oldum. Hiç görmedim hayatımda jandarma. E, ama dışını gördüm, içini görmedim. Erdoğan çok güzel yerlere gittik.
Ama jandarmalara te- çok teşekkür ediyorum. Bizi gezdirdiler. Çok mutlu olduk.